Tamam.
Bu kadar.
Bu da kedi. İkisi de kedi değil mi?
O bayan çıkıyor bak şimdi buradan. Köpeğiyle.
Yanındaki de kim?
Eşi. Bak şimdi saldırı anı olacak şimdi bak. Bak. Ben e, bayram tatili nedeniyle köydeydim ama e, beni burada aradılar, yani bir kedinin burada köpeğimize saldırdığını söylediler. Ben de öyle haber aldım ama ertesi gün gelip kameradan baktığımda kedi gerçekten saldırmış. Şaşırdım yani ben. <laughs> Çok garip geldi. Şaşırdım yani kedinin bu şekilde köpeğe saldırmasına, büyük bir köpeğe saldırmasına bir de.
Bir garip geldi yani. <laughs>
Peki e, sitenin kedisi mi yoksa dışarıdan bir kedi mi?
Ya burada sitede yavrular var bunun. Buraya yavrulamış. Ee, o da yavrularını buraya bir yere getirmiş herhalde çocuklar. Ee, hani kedi de yavrusunu korumak amacıyla köpeğe saldırıyor.
Peki olaydan sonra he- kediye herhangi bir zarar verdiniz mi veya uzaklaştırdınız mı?
Yok. Hayır hayır, burada kedi halen de burada. Hani besliyorlar zaten buna, mama veriyoruz. E, süt veriyoruz, mamasını veriyoruz, suyunu veriyoruz. Halen de yavruları burada yani.
Sitede oturanlar şikayetçiler mi veya ne sitem ediyorlar mı?
Ya bunu şimdi hayvan mesela köpeğine saldıran kişi şikayetçi ama e, diğerleri yani yok kalsın diyorlar yani. Biz burada bakarız falan diyorlar yani.
Peki çok
Ee, saat yedi yedi buçuk civarında annemlere gitmek istiyordum eşimle beraber. E, köpeğim ve ben, eşim evden çıkarken kapıdan e, çocuklar vardı orada. Birden bağırdılar geliyor diye. Ben o anda bir döndüm bir baktım kedi bayağı bir böyle çok hızlı böyle bize doğru geliyor. O anda işte e, tencere vardı elimde, yemek vardı içinde. Tencereyle böyle işte yaptım, o tencerenin üstüne çıktı falan. Hani şöyle bir, bir olaylar oldu, bacağım falan da bayağı çizildi, eşim de çizdi. İşte göründüğü gibi.
Sizin köpeğinizin cinsi ne? Büyük bir köpek galiba.
Yo, yani normal benim köpeğim cinsi sokak köpeği. Yani biz de sahiplendik onu üç senedir. Yani onu korumak için öyle yaptık. <laughs>
Peki şey kedi sitenin kedisi mi yoksa
Sitenin kedisiydi galiba. Ee, sitenin kedisiydi galiba. Biz de çok fazla tanımıyorduk o kediyi de. Sonra işte sorduk falan. Orada yaşıyormuş, bizim sitede yaşıyormuş. Bebekleri varmış galiba. Öyle dediler. Çok korktuk, çok panik olduk. Arkadaşımın çocuğuna bağırıyorum o anda. O, anlamıyorum onun çocuğu olduğunu. Hani diyorum neden bu kediyi böyle yaptınız? Neden bizim üstümüze hani bunu gönderdiniz? O diyor ben yapmadım, etmedim ama ben yine kendi kendime bağırıyorum ona. Ya çok panik olduk, çok korktuk. Bir şey yani hem kediyi yaralamak için korktuk. Hani biz ona da zarar gelsin istemiyorduk. Böyle itliye itliye uzaklaştırdık kendimizden. Sonra o yoruldu yani mücadeleden. İşte şöyle bacaklarda falan da var. Böyle işte.
ben bir